Bugün tüm Avrupa liglerini simüle edeceğiz ve temsilcilerimizin neler yaptığına bakacağız. Tabii ki ülke puanını da hesaplamaya çalışacağız video sonunda. Biz şimdi şöyle Türkiye'de Adana Demirspor'un başına geçelim direkt. Oyundaki bütün gruplar, takımlar vesaire hepsi gerçek hayatla aynı arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi öyle, Avrupa Ligi öyle, Konferans Ligi de dediğim gibi gerçek hayatla aynı. Bu yüzden tam anlamıyla bir simülasyon olacak. Dün akşam bizim takımlarımız ne yaptı ya? Başakşehir 3-0 Fiorentina'yı falan yendi. Trabzon, Sivasspor, Fenerbahçe hepsi çok iyi maçlar çıkardılar. Hepsini tebrik ediyoruz. Zaten bu videoyu da o performansları gördükten sonra çekiyorum aslında. Video sonunda alınan sonuçlara göre ülke puanını da hesaplayacağız. Bak bunu da tekrardan söyleyeyim. Şu anda direkt ilerlemek istiyorum artık. Transfer dönemi devre dışı olsun. Yani hani yaz transfer döneminde bir transfer yapılamasın. Tam anlamıyla bir simülasyon yapacağız bugün. Son zamanlarda yeni videolarımıza gelen like ve yorum sayıları azaldı. Desteğinizi bekliyorum dostlar. Acaba 10.000 like deyince fazla mı koyuyoruz hedefi? Bu videoya 8.000 like bekliyorum ve beni kırmayacağınızı biliyorum. Üzülüyorum yani. Az like gelmesi beni üzüyor çünkü kanal için çok çok önemli. Bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra başınızı da fazla ütülemek istemiyorum. Çünkü bazıları hani sıkılabiliyor bu like atın dememden doğal olarak. Biz şöyle bir Ocak 1'e doğru gidelim ilk başta. Tüm grup maçlarını simüle edelim, ardından gelelim. Bu simüle edilirken sizden tahmin bekliyorum. Sizce video sonunda bu ülke puanını hesaplayacağız demiştim ya. Kaçıncı oluruz abi? Bunun bir tahminini yapın. Ayrıca teker teker Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ne hangi takımlar kazanır? Bu tahminleri de yorumlarda bekliyorum. Bakalım kimler bilecek. Ama öyle videonun sonuna gidip bakıp falan hile yapmayın aman. Şimdi biz Ocak 1'e geldik. Şöyle isterseniz bir bakalım kim ne yapmış. Bu arada Süper Lig'de durum ne? Fena bir şampiyonluk yarışı var. Antalyaspor 39 puan. Sen ne diyorsun? Nuri Şahin Hoca'ya bak. Trabzon 1. Fener 3. Beşiktaş ve Galatasaray baya kötü gidiyorlar. Ama aslında yani mesela Galatasaray liderden 8 puan geride. Hala toparlayabilir. Şampiyonlar Ligi ne olmuş? Grup aşamasında kimler ne yapmış? Bir kere bak simülasyon direkt tutmadı. Liverpool yenilmişti Napoli'ye gerçek hayatta. <laughs> Direkt tutmadı. Neyse bunlara takılmayalım. A grubundan Liverpool ve Rangers çıkmış. B grubundan Atletico Madrid, Leverkusen. C grubundan Inter, Bayern çıkıyor. Barcelona çıkamıyor. Oo. D grubunda Frankfurt, Tottenham çıkıyor. Allah Allah. E grubunda Chelsea, Milan. F grubunda Leipzig, Real Madrid. G grubunda Borussia Dortmund çıkamıyor. Manchester City ve Sevilla çıkıyor. H grubunda da Paris Saint-Germain ve Juventus son 16'ya kalmışlar. Hemen Avrupa Ligi'ne bakalım. Burada temsilcilerimiz var. Avrupa Ligi ve Konferans Ligi bizim için bu videoda çok çok önemli olacak. Grup aşamasında Arsenal birinci olamamış. PSV birinci. Tabii ki yine de Arsenal çıkmış. B grubunda Fenerbahçe birinci oluyor. Gayet güzel. Ne oldu Ren?
Hayırdır? Bak bu arada bu gerçekleşebilecek bir sonuç. Hani Fener daha hiç yenilmedi kendi grubunda. Bir beraberlik aldı, bir de galibiyeti var. İnşallah böyle olur da gruptan çıkarız ya. C grubunda Roma 1. Real Betis 2. D grubunda Braga ve Malmö çıkmış. E grubunda Manchester United, Real Sociedad zaten bekliyorduk. F grubunda Lazio, Feyenoord. G grubunda Olympiakos, Nantes ve H grubunda Monaco ile Trabzonspor çıkmış. Trabzon'u da tebrik ediyoruz. Ön eleme turunda Trabzon Marsilya ile eşleşmiş. Geçen yıl biliyorsunuz Marsilya Galatasaray maçları çok tansiyonlu geçmişti Avrupa Ligi'nde. Umarım Trabzon onları yenerek böyle onlara bir cevap vermiş olur. Tekrardan bir göstermiş olur gücümüzü. Konferans Ligi'nde ne olmuş abi? Burada da Sivas'la Başakşehir'imiz var. Başakşehir'i görüyorsun ikinci olmuş, gayet iyi. Sivas'ımız nerede abi? Hemen Sivas'a bakalım. Yapma. Gruplarda sonuncu olmuş. Oğlum direkt gerçek hayatta mesela Cluj'u yendi Sivasspor ya. Olamaz ki yani. Allah Allah. Burada oyunun simülasyonunu kınıyoruz. Sivas'ı küçümsemeyin. Dostlar şimdi sezon sonuna doğru ilerleyeceğiz ve kimin ne yaptığına tam olarak bakacağız. Dediğim gibi bütün simülasyonu inceledikten sonra ülke puanlarını da hesaplayacağız beraber. Bir kere sezon sonunda Süper Lig'de Fenerbahçe şampiyon olmuş. Beşiktaş 2. Trabzon 3. Antalya 4. Galatasaray'la Başakşehir çok altlarda kalmış. Beklentimin altında yani. Son sıraları da şöyle görmüş olun dostlar. Şampiyonlar Ligi son 16. Görüyorsunuz burada bahsetmeye değer hangi maç var? Mesela Paris Bayern'i elemiş. Liverpool Leverkusen'i elemiş. Bunun dışında Sevilla Inter'i eliyor. Allah Allah. Milan Atletico'yu eliyor ve Real Madrid Manchester City'yi eliyor. Pep Guardiola herhalde böyle bir şey olursa başını duvarlara falan vurur. Çok sinirlenir yani. Düşünsene Pep'in yerinde olduğunu. Çeyrek finalde Liverpool Paris'i elemiş. Juventus Real Madrid'i elemiş. Bak bu hiç beklenmedik işte. Tottenham Sevilla'yı eliyor ve Chelsea de Milan'ı eliyor. Yarı finalde Juventus Liverpool'u eleyerek finale kalıyor ve karşısına da Chelsea geliyor. Finali kazanan taraf Juventus. Oğlum bunu tahmin edebilen var ya yoktur yorumlarda ha. Yani bunu yazan varsa bile inanmam. Juventus yazan varsa bile inanmam. Çünkü beklenmedik bir şey. Kimse şu an Juventus'u mesela o kadar konuşmuyordur Şampiyonlar Ligi için. Helal olsun, ben beklemiyordum yani. Burada zaten şimdi bizim ülke puanımıza etki eden çok bir şey yok. Ya Şampiyonlar Ligi'ndeki takımların çoğu zaten bizim çok çok önümüzde olan ülkelerin takımları puan anlamında. Bu yüzden burası bizi etkilemiyor. Avrupa Ligi çok önemli bak. Ön elemede Trabzon Marsilya'yı geçmiş. Olay budur abicim. Bunun dışında Arsenal Barça'yı geçiyor ki hani Barcelona şeyden gelmişti, Şampiyonlar Ligi'nden gelmişti. Onlar için hüsran olmuş. Son 16'da Trabzon maalesef Roma'ya elenmiş. Mourinho Trabzon'un peşini bırakmıyor abi Avrupa'da. Çok ilginç. Bunun dışında dikkat çeken ne var? Fenerbahçe de eleniyor abi. Real Sociedad Fener'i eliyor maalesef. İyi takım çıkmış çok erken. İyi takım gelmiş Fener'in de karşısına. Yapacak bir şey yok. Rennes bu arada Lazio'yu elemiş. Şöyle baktığımız zaman Roma ilerliyor. Roma Arsenal'i eliyor bak. Dortmund Real Sociedad'ı eliyor. Rennes Feyenoord'u eliyor derken Rennes Dortmund'u da eliyor. Hadi canım ya. Hayatta eleyemez. Roma finale kalmış ve finali Rennes kazanıyor abi. Ya bu var ya, Mourinho hocam Rennes'e maç vermez abi ya. Vermez. Bu simülasyonu gerçekçi olarak kabul etmiyorum. Rennes'in kazanması kabul edilemez. Zaten kinliyim Rennes'e. İyice çıldırdım şu an.
Şimdi hocam Konferans Ligi'nde lan Başakşehir direkt ön elemeden gitmiş ya. Bak burada ülke puanı için çok kötü oldu. Vallahi çok kötü oldu. Kim kazanıyor Konferans Ligi'nde bir önemi kalmadı zaten. Nice kazanmış. Dün Başakşehir'in yendiği Fiorentina. Başakşehir'in bak normal yendiği de değil. 3-0 yendiği Fiorentina finale kalmış. Onu da söylemiş olalım. Vallahi dostlar son olarak o zaman Ziraat Türkiye Kupası ne oldu ona da bir bakalım. Fenerbahçe almış. Fener hem ligi hem de kupayı aldı bu arada simülasyonda. Ben bir verimlere de bakacağım. Ardından ülke puanını hesaplayalım. Batshuayi gol kralı olmuş Süper Lig'de 21 gol. Allah Allah. Asist krallığında Luiz Adriano var. Galatasaraylı Oliveira 5. Fenerli Rodriguez kim ya? Gol yenmeyen maçta da Altay Bayındır 1. olmuş Fener'den. Uğurcan Çakır, Özbir, Viviano Babacan diye devam ediyor. Şampiyonlar Ligi gol krallığı ekranlarda. Ziyech ve Vlahovic burada göz kamaştırmış. Asist krallığını görüyorsunuz. Chilwell 1. ve gol yenmeyen maçta Alisson'la Mendy zirveyi paylaşıyor. Avrupa Ligi'ne baktığımız zaman gol yenmeyen maçta Ramsdale 1. Altay'ı görüyorum 4. olmuş. Trabzonlu Uğurcan Çakır da 12. bu arada listeye girmiş. Asist krallığında baktığımız zaman Trabzonsporlu Hamşik'i görüyoruz. 2 asist yapmış. 11. olmuş. Tebrik edelim. Fener'e gol atan Terrier'i görüyorsun bak bu arada. Rende 7. olmuş. Gol krallığında da Romalı Dybala 1. Sörloth var Real Sociedad'dan. Ulan bu Sörloth kesin Fener'e gol attı ya. Sörloth eledi Fener'i son 16'da. Neyse Joao Pedro 7 gol atmış. O çok iyi bir performans. Ronaldo'yu geçmiş yani. İrfan Can'ı falan göremiyoruz. İrfan Can şu ana kadar mesela Avrupa Ligi'nde 2 golü var değil mi? Eleme maçları da sayılıyor. Ön eleme maçları da sayılıyorsa 2 golü var İrfan Can'ın. Hatta 3 golü vardı. 2 değil, yanlış söyledim. 3 golü var. Konferans Ligi'nde durumlar nasıl? Aa bak dünkü Fatih Terim videosundaki Gonzalez'e bak. Gol krallığında birinci olmuş. Şöyle burayı da göstermiş olalım arkadaşlar. O zaman ülke puanını hesaplamaya hazır mısınız? Hep beraber hesaplayacağız hızlıca. Şimdi ülke puanlarını görüyorsunuz. Türkiye'miz bu son alınan sonuçlarla beraber 25.100 puan elde etmiş oldu ve 19. sıraya yükseldi. Dostlar çok karışık hesaplar var. Bunu tek tek anlatırsam sıkılacaksınız. Şunu söylemek istiyorum sadece. Gerçek hayattaki mevcut puanımızın üstüne ekledim simülasyon puanlarını. Burada da tabii ki hani bazı maçları iki defa saymamak için gerçek hayattaki skorları simülasyondaki skorlardan çıkardım. Örnek veriyorum. Gerçek hayatta Fenerbahçe 1 galibiyet 1 beraberlik aldı ya. Buradaki simülasyonda da mesela 4 galibiyet 2 beraberlik almış. Biz ülke puanını hesaplarken 1 galibiyet 1 beraberliği çıkarıyoruz. Çünkü zaten gerçek hayatta bu hesaplanmış. Hani güncel şeyde bu hesaplandığı için biz ülke puanını burada 3 galibiyet 1 beraberlik şeklinde alıyoruz. Umarım anlatmaya çalıştığımı anlamışsınızdır. Anlatabildim değil mi? Velhasıl sonuca gelmek istiyorum. Çok uzatmayacağım bu kısmı. Ülke puanı nasıl hesaplanıyor bilmeyenleriniz olabilir. Ben de araştırdım, öğrendim. Yani grup maçlarında işte galibiyet 2 puan, beraberlik 1 puan. Eleme maçlarındaysa bunun tam, tam olarak yarısı oluyor. Galibiyet 1 puan, beraberlik yarım puan oluyor.
Hiçbir şeyde zaten mağlubiyette eksi puan veya artı puan yok. Benim toplam hesaplamalarıma göre <laughs> ben burada bir şeyler yaptım. Hesap konusunda çok iyi değilimdir biliyorsunuz. Böyle tam ülke puanı hesaplamayı bilen varsa yorumlarda bana yardımcı olsun. Benim hesaplarıma göre arkadaşlar toplamda bu simülasyona göre biz abicim şu kadar bir ülke puanı elde etmiş oluyoruz bir sezonda ve toplam ülke puanımız da buna çıkıyor arkadaşlar. Yani Transfermarkt'ta ülke sıralamasına baktığımızda burada ülke puanımız 28'li bir şeylere çıkıyor ya. Tabii ki diğer ülkelerdeki takımlar da puan kazanacak bu süreç içinde ama ortalama yine şöyle bir 13-14'e geliriz diye düşünüyorum. Bu simülasyona göre en azından Türkiye'miz 13, 14, 15 bu sıralara doğru gelecek. Umarım gelir yani. 19. olmak bile hala kötü bence. Bizim yaptığımız hesapta bu çıktı arkadaşlar. Dediğim gibi umarım doğru hesaplamışızdır. Bak şu an saati de zaten şu sağ aşağıdan görüyorsunuz. Gözüküyor değil mi? Kafam allak bullak oldu. Ne hesap yapacağımı şaşırdım. Böyle bir simülasyon videosu yaptık. Umarım eğlenmişsinizdir dostlar. Bütün Avrupa Ligi, Şampiyonlar Ligi, Konferans Ligi hepsini simüle ettik. Ve ayrıca temsilcilerimizin ne yapacağına özel olarak baktık. Fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. FIFA 22'de neler görmek istersiniz? Artık oyunun son günleri zaten. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın Arden Papazyan ailesi.